on bir B matematik dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi beş tane posta kutusu var bakın. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane posta kutusu var. Ee, on tane de mektup var. Mektup. Şimdi ben hiçbir şart yok. Bu on tane mektubu mektup mektup mektuba doğru yazmışım. Tamam. Şimdi kayıt da yapıyor bak. İyi takip edin. Bu on mektubu beş posta kutusuna kaç farklı şekilde atabilirim? Şimdi soru bu. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Bir tane mektubu al eline. Ben bu mektubu bir, iki, üç, dört, beş nolu posta kutularından hangisini atsam acaba diye düşünüyorum. Buna mı atsam, buna mı atsam, buna mı atsam, buna mı atsam? Bu beş durum. Yani bir mektup beş durum. İkinci mektubu elime aldım. Buna mı atsam, buna mı atsam, buna mı atsam? beş durum. Akıllım. Hani hiçbir şart yok diyorum. İstediğim kutuya atabilirim. Bir kutuya iki tane de atabilirim mektup. Beş tane de atabilirim. Anladınız mı? Böyle böyle düşün, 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 düşün. Cevap beş üzeri on arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi yedi kişi, yedi kişi yuvarlak bir masanın etrafındaki sandalyelere kaç farklı şekilde oturulur? altı faktöriyel, evet. Aferin. Peki. Şimdi başka bak şimdi. üç farklı matematik, altı farklı fizik kitabı bir rafa dizilecektir. Kaç farklı şekilde dizilir? dokuz faktöriyel, evet. Eğer, eğer üç matematik bir arada olacak diye bir şart koşulsaydı, o zaman bu, bir, bu paketi bir gibi düşün. altıda fizik kitabı yedi. yedi faktöriyel çarpıp matematik kitapları kendi içinde yer değiştirecek üç faktöriyel, soru bitti. Şimdi mesela şöyle düşünün. beş matematik kitabı, üç kimya kitabı, iki de fizik kitabı. Bunların her biri birbirinden farklı. Bunlar bir rafa rastgele dizilecek olsaydı cevap on faktöriyel derdim rastgele. Eğer matematikler bir arada olsun deseydim, matematikleri bir, bir kitap gibi düşün matematikleri. üç fizik, hani şey üç kimya pardon. Ee, üç kimyayı da şöyle düşün. Kimya, kimya, kimya ama bir, iki, üç farklı. Fizik bir, fizik iki. Hani bunu şöyle düşün. Bu burada üç kimya, iki fizik, beş, bir de matematik kitabı varmış gibi düşün. O paketi bir kitap gibi hayal et. O zaman üç, beş, altı. altı faktöriyel diyeceğim. Fakat şu matematikler kendi içinde beş faktöriyel farklı şekilde daha dizilebileceği için çarpı beş faktöriyel. on iki tane futbol takımı var. Bir lig var. on iki tane futbol takımı var. Lig. Şimdi on iki takım sene sonunda birinci, ikinci, üçüncülüğü kaç farklı şekilde hani kaç farklı şekilde tamamlar? Hani paylaşırlar. Şimdi bak şimdi. Şimdi bu birisi birinci gelecek. Şimdi kim birinci gelecek? Ya bu, ya bu, ya bu, ya bu, ya bu. Hani on iki durum. Sonra birinci gelen aynı zamanda ikinci gelemeyeceği için on bir. O da on. Soru bitti. Nasıl on iki faktöriyel ya? on iki faktöriyel değil cevap. on iki çarpı on bir çarpı on cevap. Bu kadar. Şimdi, şimdi bakayım. Bakın şimdi maskotsuz bir anahtarlık şöyle bir şey. Yani sen şuraya anahtarlar takıyorsun. Böyle düşün. Maskotsuz demek hani şurada bir tane maskot bulunmuyor. Hani burada mesela bazen böyle kuklalar falan oluyor ya hani böyle şeyler düşünün. Bunlar yok yani, tamam mı? Maskot yok. Şimdi maskotu silelim. Şimdi maskotsuz bir anahtarla diyelim dört, beş, altı. altı tane anahtarımız var. Şimdi altı tane anahtar maskotsuz bir anahtarla kaç farklı şekilde takılır? altı eksi bir faktöriyel bölü ikidir arkadaşlar. Bu da neden böyle? Bak şimdi. Onu açıklayalım. Arkadaşlar burada anahtarı siz mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı diye dizdiniz ya. Eğer bu anahtarı döndürürseniz, tam böyle arkadan bakarsanız, hani şu an tahtaya dikey bakıyorsunuz ya, tahtanın arkasından baksanız o zaman siz bu anahtarlığı şöyle görürdünüz. Hani altı, beş, dört, üç, iki, bir. İşte sizin normalde altı eksi bir faktöriyel eşittir beş faktöriyel deyip yüz yirmi tane durum ortaya koyuyordunuz ya. Bu yüz yirmi durum tersten bakıldığı zaman emsal görüntüler arz etmekte. O yüzden bölü iki deniyor. Yani bölü iki demek zorundayım. Çünkü aynı şey yani orada e, iki defa saymış gibi oluyor yüz yirmide. Arkadan bakınca sen altı, beş, dört, üç, iki, bir diye dizdim diyorsun ya, aslında o zaten vardı. Arka taraftan bakınca altı, beş, dört, üç, iki, bir diye dizilmiş gibiydi. O yüzden burada maskotlu maskotsuz olayı önemli yani. Bu maskotsuz yani. Tamam.
Şimdi permütasyon formülünü verelim arkadaşlar. P N R n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldir. Bu kadar. Burada şunu anlatmak istiyorum. Mesela en, en farklı e, şimdi şöyle diyelim. N elemanlı bir küme olsun. Birbirinden farklı R tane elemanını alalım. R tane elemanı alalım. Bu oluşan R'lerin her birine n elemanlının R'li permütasyonu denir. Yani n elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin belli bir sıralanışıdır arkadaşlar. Mesela şöyle düşünün. altı kişi üç sıraya kaç farklı şekilde oturur? altının üçlü permütasyonu altı faktöriyel bölü altı eksi üç faktöriyeldir. Buradan altı faktöriyel bölü üç faktöriyel diyebiliriz. Yalnız şunu söyleyeyim. Siz soruları, hani problemvari soruları permütasyonla değil çarpmanın temel ilkesiyle çözmelisiniz. Burada sadece P N R nedir? İşte şudur. P altının üçü nedir? Budur. Mesela P, bak şimdi. P altının ikisi nedir mesela? Hani bunu söyleyelim. altı faktöriyel bölü altı eksi iki faktöriyeldir. Bu da altı faktöriyel bölü dört faktöriyeldir. Bu da altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyeldir. dört faktöriyeller gider otuz. Böyle şeyler düşünün. Tamam mı? Mesela P sekizin sıfırı nedir? Şimdi sekiz faktöriyel bölü sekiz eksi sıfır faktöriyel. Bu da sekiz faktöriyel bölü sekiz faktöriyelden tabii ki birdir.